Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Biz bugün fullden bütün balonları gördüğünüz gibi patlatacağız. Hadi başlayalım.
Arkadaşlar şimdi Sare ile Yaşar Efe koltuktan zıplayarak balonları patlatmaya çalışacak.
Mavi, yellow.
Bakalım hangisi çok balonu patlatacak?
Ablacığım.
Yaşar Efe hadi kalk bakalım, balon patlat.
Maviyi patlatacağım.
Yaşar Efe sen de patlat balon.
Yellow.
Sare koltuğa çık, koltuğun üstünden zıplayarak patlat.
Baba. Tamam, yellow patlatalım.
Tamam. Gel öbür koltuğa gel, kardeşin orada.
Babi.
Evet. Çık hadi zıplayarak patlat bakalım.
Baba. Korkuyorum. 1, 2, 3.
2, 3. Patlamadı balon. Aa! Patlamadı. Hadi bir daha deneyelim.
1, 2, 3.
2, 3. Yine patlamadı. Yaşar Efe sen patlat bakalım balonu. Hadi çık üstünde zıpla bakalım.
1, 2, 3.
3. Aa, Sare önüne atladı balonun. Bir türlü patlatamıyor.
Biraz
Bakalım ilk balon Yaşar Efe mi patlatacak, Sare mi patlatacak?
pilates yapıyorum spor gibi.
Evet, ayaklarını kaldır Sare, o şekilde zıpla bir.
Havaya mı size doğru?
Evet, kaldır öyle. Zıpla şimdi, patlayacak mı bakalım? Patlamıyor mu? Hadi o zaman çık koltuktan bir daha zıpla.
Evet. Ben bu sefer de green'i patlatacağım.
Evet. Hadi bakalım.
Green, yellow.
Yaşar Efe sen de koltuğa çık, koltuktan zıpla. Hadi ilk patlatana alkış gelecek.
Ay, ama inşallah ben patlatacağım. 1, 2, 3.
2, 3. Yine patlamadı. Aa! Bir daha deneyelim.
Biraz
Hadi Yaşar Efe patlat.
ben burada yapacağım.
Hadi patlat bakalım Sare. Sare o pembe balonu mu alıp denesen acaba patlayabilecek mi?
Aa, bakın buraya yazıyor.
Aa, armuta benzedi o balon.
Evet bakın.
Hadi.
Armut.
Patlamıyor mu Yaşar Efe? Aa evet. Hadi geç oraya. Mavi balonu patlatsa. Aa evet. Hadi Sare. Bak şimdi ablam pembe balonu patlatacak. Hadi. 1, 2, 3.
2, 3.
Süper diyecektim ama yine olmadı. Sare yakına koy, hızlıca atla üstüne direkt.
Tamam.
Evet. Hadi git patlat. Hadi bakalım.
Ablacığım.
Biraz daha kendine yaklaştır, direkt üstüne atla, tamam mı?
Ama gidiyor balon.
Heh. Koy, sabit koy. Tamam şimdi çık. Direkt üstüne atla. 1,
1, 2,
3. Atla. Bu patlayacak. Bu balonlar patlamıyor ya. Patlamayan balon mu? Yaşar Efe sen atla, sen patlat o zaman.
pembe yapayım.
Hadi. Hayır. Sarı balonu patlatacak Yaşar Efe.
Tamam.
Hadi. 1.
1, 2, 3. Atla.
Atla. Patlat. Olmadı.
Biraz da
Evet hadi çocuklar şimdi balonların üstüne çıkın, zıplayın, patlatmaya çalışın. Sare sen pembe balonu al. Yaşar Efe sen de al. Mavi balonu al sen de.
Nereye gidelim?
O yeşil. Maviyi al sen de. Evet şimdi çıkın üstüne zıpla, oturun zıplayın üstünde. Hadi ilk patlatana kocaman alkış veriyorum. Hadi. Ayaklarını kaldır. Bastır üstüne. Bas. Olmuyor mu? Yaşar Efe zıpla üstünde hadi. Patlatın. Bakalım kim patlatacak. Hadi. 1, 2, 3.
İki.
Hadi. Olmuyor mu? Patlamıyor mu balonlar?
Hayır.
O zaman şuradaki yere koy bakalım, orada patlayacak mı?
Orada inşallah patlar.
Hadi bakalım. Patlamıyor mu? Aa, Yaşar Efe sen gel bakalım koy pat.
O zaman ben maviyi alayım ben.
Hadi maviyi dene bakalım.
Ay bu küçülmüş çünkü.
Hadi.
Bak. Hadi. Baba.
Yakala. Hadi abla. Süperdi. İşte bu. Alkış.
Alkış.
Harikaydı. Şimdi pembe balon. Yaşar Efe hadi şimdi sıra sende. Bakalım kime alkış geliyor. Patlat. Zıplayın üstünde. Evet Sare ikinci alkış süperdi. Hadi Yaşar Efe zıpla. Devam et.
Yellow balon.
Sare sarı balon. Sare yeşil balonu sen al. Sare, sarı balonu Yaşar Efe denesin.
Allah bu yellow.
Yok istemiyormuş. Tamam. Hadi yeşil balonda sen zıpla.
Hadi pat. Allah'ım inşallah yine kafama.
Evet hadi bakalım. Kim patlatacak? 1, 2, 3. Süper.
İkinci alkış.
Sare üçüncüyü de patlattı. Yaşar Efe hadi sen geç ablanın olduğu yere, orada zıpla.
Zıpla.
Hadi Yaşar Efe çok zıpla. Yaşar Efe ayaklarını kaldır öyle zıpla. Yaşar Efe. Olmuyor. Hadi sen o zaman bir iki takla aç ve videomuzu sonlandıralım. Çok güzeldi. Bir kere daha. <laughs> Olmadı bu. Evet arkadaşlar videomuzun sonuna geldik.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.